Hanım kaç yaşında? sekiz. sekiz yaşında. Değil mi? Defne Hanım sekiz yaşındasınız. Şimdi Defne Hanım bir kere çok güzel bir genç kız. Ancak annesi de öyle. Çok beyaz tenli, soluk benizli bir genç kız. Bu ne demek? Defne her türlü hava, ortam, ısı, nem değişikliğinden etkileniyor. Yani alerjik bir bünyeye sahip. Bununla beraber kocaman bademcikleri var. Geniz etiyle de ilgili ufak tefek sıkıntıları var. Bu durumda onun burnu ile kulağı arasındaki östaki kanalın kapanmasına sebep oluyor. Dolayısıyla ne oluyor? Kulağında sıvı birikiyor, kulak ağrısı oluyor. Yani aslında kulağında yaşamış olduğu sıkıntı tamamen boğazından ve genizinden kaynaklanıyor. Tabii ki bu kronik boğaz enfeksiyonundan dolayı zaman zaman antibiyotik tedavisi alıyorsunuz. Belki mevsim geçişlerinde alerjik ilaçlar alıyorsunuz, kullanıyorsunuz.
Kullanıyoruz. Kullanıyoruz.
Ama bu kuzucuğun artık bu yaşta bunlardan kurtulmasında fayda var. Çünkü kulakları etkilenmeye başlamış. Bizim için endikasyonların başında kulaktaki sıkıntılar. Bir de daha kışın başındayız. Kışın başında bunları yaşamaması lazım. Bütün kış ne yapacağız yoksa? Ee, o bademcikleri bize vermesi lazım. Karşılığında da kova kova çilekli dondurma yemesi lazım. İstiyorsa, yiyebilecekse yani kova kova böyle. Kafasını sokacak dondurma yiyecek.
Wow, güzelmiş bence.
Olur mu?
Ben çilekli dondurma sevmem.
Ayda. Çikolatalı, vanilyalı, kavunlu, neyli severse?
Evet. Çikolatalı.
Okey. Okey prenses.